İyi günler değerli izleyiciler. Bugün 16 Ocak 2022 Pazar. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım hoşuma giden şeyler. 900 altını kaybolan rezil tüccar. Hikayeyi yine sosyal medyadan bir arkadaşım gönderdi. Olayın 1506'da Frankfurt'a geçtiği belirtiliyor. Bir tüccar 800 lonca kaybeder diye başlıyor hikayemiz. Sonra loncanın ne olduğu anlatılıyor. Lonca, ben de bilmiyordum. O tarihlerde o bölgede kullanılan bir para birimi. Peki ne değerdi bu lonca? Tevatüre göre 40 lonca ile bir at alınabiliyormuş. Şimdi hiç bilmediğimiz bir para birimiyle kafalarımız karışmasın diye ben hikayeyi bildiğimiz altınla anlatmak istiyorum. Tabii altın dediğim en azından bir cumhuriyet altını büyüklüğündeki altın para. Hikayeye göre yoldan geçen bir marangoz bir tüccarın düşürdüğü altın torbası bulur. Torbanın içinde tam 800 altın vardır. Son derece dindar olan marangoz cüzdanı bulduğunu kimseye söylemez. Bu kadar para kaybının fark edilmemesinin mümkün olmadığını ve sahibinin bu parayı arayacağını düşünür. Marangoz her zamanki gibi pazar günü kiliseye gider. Rahip ayini bitirdikten sonra bir tüccarın içinde 800 altın olan torbasını kaybettiğini, bulanın 100 altın ile ödüllendirileceğini duyurur. Bunun üzerine marangoz parayı getirir ve rahibe teslim eder. Tüccar gelir ve çantayı alır. Ancak marangoza vaat etmiş olduğu 100 altın ödemeyi reddeder. Marangoza sadece 5 altın uzatır. Marangoz tüccara sözünü tutmasını söyler. Açgözlü tüccar vaat edilen 100 altını vermemek için torbasında 800 değil 900 altın olduğunu iddia eder. Marangozun torbasından 100 altını çaldığını ima eder. Rahip marangoz için ayağa kalkar, marangozu tanıdığını ve onun dürüst bir adam olduğunu, asla böyle bir şey yapmayacağını söyler. Tartışma kızışır. Rahip tüccarı ve marangozu Frankfurt mahkemesine götürür. Hakim süreci başlatır. Tüccara elini İncil'e koyarak 900 altın kaybettiğine dair yemin etmesini söyler. Tüccar tereddüt etmeden elini İncil'e koyar ve yemin eder. Yargıç marangoza 800 altın bulduğuna dair yemin etmesini söyler. Marangoz da elini İncil'e bastırarak yemin eder. Herkes merakla hakimin kararını beklemektedir. Hakim her şeyin gün gibi açık olduğunu belirterek marangoz 800 altını buldu ve tüccar 900 altın kaybetti. Yani marangozun bulduğu torba tüccarın değil. Dolayısıyla marangozun bulduğu para sahibi çıkmadığına göre marangozun kendisine aittir. Tüccar ise kaybettiği 900 altını aramaya devam edebilir kararını vermiş. Şimdi herkes kendi yorumunu yapsın diye bitiriyorum yazıyı. Bir diğer yazım, İstanbul metrosunun bir sorumlusu yok mu? Bunu yazmak gerek başlığı altında. Şunu söylemeliyim ki İstanbul'da toplu taşıma araçlarının kalitesi günden güne düşüyor. Nereden biliyorum? Çünkü her gün defalarca kullanıyorum. Birkaç keredir metrodaki sıkıntıları anlatıyorum bu köşede. Her taraf pislik içinde, her şey giderek daha eski ve kötü gibi bir görünüme kavuşuyor. Birçok istasyonda ya yürüyen merdivenler ya yürüyen yol bantları çalışmıyor. Asansörler genellikle arızalı. Sanıyorum Gayrettepe ana istasyonu ve metrobüs bağlantısı bu konuda birinciliği kimseye kaptırmaz. Neredeyse 2 aydır bu bölgede çalışan merdiven yolların tamamının hizmette olduğu bir gün bile görmedim.
En kötüsü de metrolarda ve bağlantı yollarında yürüyen merdivenlerin çalışmaması. Örneğin yukarı çıkan hat bozuk ama defalarca dile getirmemize rağmen hala inen merdiveni çıkan merdiven haline getirmiyorlar. Neden? Çünkü bunu yapacak akıllı bir otorite yok. Anladığım kadarıyla belediye başka işlerde çok yoğun olduğu için metronun başına bir sorumlu atamayı unutmuş. Sıradan çalışanlar da inisiyatif kullanamıyor böyle bir karar almak için. Keşke bir an önce metronun başına birini koysalar da milletin şikayetlerine kulak verip bir şeyler yapsa. Bu yazımda bir fotoğraf var. Fotoğrafın altını okuyorum. Zaten anlaşılacak. Günlerdir böyle. Burası metro metrobüs bağlantısının Söğütlü Çeşme yönüne giden istasyona çıkış noktası. Yukarı çıkan merdiven günlerdir tamirde ve yaşlılar, engelliler, kalp hastaları binbir güçlükle çıkıyor merdivenleri. Oysa iniş merdiveni tersine çevrilebilir. Asansör var olmasına var ama 3 kişi binebiliyor ve iniş çıkış süresi 1 dakikayı geçiyor. Üstelik ikide bir zınk diye ortada duruyor. Bir binen bir daha binmeye korkuyor. Bir diğer yazım komik başlığı altında iltisak mı arıyorsunuz? Ondan çok ne var? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İstanbul Belediyesi'nde FETÖ iltisaklı kişiler var cümlesi kadar absürt bir cümle olamaz. Eğer çalıştırdığınız bir firma bir kişi ile bir daha okuyorum. Eğer çalıştırdığınız bir kişi FETÖ ile iltisaklı çıktığı için suçlanacaksanız Cumhurbaşkanlığı hükümetini nereye koyacağız? Öyle ya, Cumhurbaşkanı kabinesi içinde ağabeyi FETÖ'den hapiste olan bir bakan var. Tarım ve Orman ve Köy İşleri Bakanı Bekir Pakdemirli'nin ağabeyi Profesör Doktor Mehmet Pakdemirli FETÖ'den dolayı hapiste. Bir suçlama yaparken aslında herkes dönüp kendine bakmalı. Öyle değil mi? Ve bu haftanın fıkraları. Bu hafta 5 fıkra birden var. Hava iyice soğuk. Pek çok yerde kar yağıyor. Her yer fiyatlar açısından ise ateş pahası. Sanıyorum bir süreliğine de olsa herkes evinde. O halde böyle kasvetli anlarda gülümsemek ilaç gibi gelir. Bunu düşünen Yıldırım Tuna tam 5 fıkra birden göndermiş. İlk fıkra, karda önlemler. Kar feci bindirdi. Göz gözü görmüyor. Arabamda nereye gittiğimi bilmez bir durumdayım. Tam o sırada babamın altın tavsiyesini hatırladım. Tipiye yakalanır, görüş mesafen azalırsa hemen dur. Bir kar küreciyi bekle. Onun ensesine yapış ve takip et. Uzun süre bekleyişten sonra bir tane kar küreyici yakaladım. Tam 45 dakika onu tampon tampona stop lambalarının dibinden bir sağ bir sol takip ettim. Sonunda durdu. Şoförü kar küreyicisinden inip yanıma geldi ve "Yahu bir saattir peşimde ne yapıyorsun?" diye sordu. Babam söylemişti dedim. Yoğun kar yağarsa bir kar küreyici bul, bir an bile peşini bırakma, takip et diye. Tamam aslanım, o tamam dedi. Ama belediye otoparkında temizliği bitirdik. Şimdi karşıki AVM'ninkine geçiyoruz. Hadi bakalım dedi. Balık sevdası. İki kadın arkadaş sabah kahvesinde sohbet ederken biri, kocan her hafta balığa gittiğini söylüyor. Buna inanıyor musun tatlım diye sormuş. Ne var bunda, neden inanmayayım ki? Belli ki bir ilişkisi var. Bu olasılık hiç aklına gelmiyor mu? Aa demiş diğer kadın. Bir gün bile bak ben ne yakaladım diye elinde balıkla eve gelmedi ki.
İlk buluşma. İnternette tanışıp pastanede buluşmuşlar. İkisi de heyecanlı. İlk intiba önemli. Sohbet başlamış. İşim gereği her gün hayvanlarla iç içeyim. Aa ne güzel. Hayvan seven erkekler çok merhametli olur. O tip erkeklere bayılırım. Ne iş yapıyorsunuz? Kasabım ben. Adam golf sahasında vuruş yapmak için topa yaklaşmış. Bacaklarını uygun açıda açmış. Omuzunu titretmiş. Durmuş, topa bakmış, durmuş, ileri bakmış. Tekrar omuzlarını, boynunu rahatlatmış ama hala vuruşunu yapamayınca arkadaşı yeter be oğlum vur hadi şuna demiş. Karım kulüpte terasta bize bakıyor demiş adam. Çok iyi bir vuruş yapmak istiyorum. Saçmalama oğlum demiş arkadaşı. Çok uzak, onu bu mesafeden isabet ettiremezsin ki. Motel maceram. Gece yolculuğunu hiç sevmem. Hava kararınca karşıma çıkan ilk motele saptım. Arabamı park edip resepsiyondaki delikanlıya odanız var mı diye sordum. Var dedi. Duşlu mu yoksa banyolu mu bir odayı tercih edersiniz? Şunun şurasında birkaç saat dinleyeceğim. Geceyi biraz daha ekonomik geçirme fikri cazip geldi. Fark nedir diye sordum. Fark şu ki dedi delikanlı, duşta ayakta yıkanılıyor. Evet, bugün 16 Ocak 2022 Pazar. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.